Sayın Cumhurbaşkanım, Peygamber Efendimiz evleniniz, çoğalınız, çoğalmanızda hayır vardır buyurdular.
Bizler evlenmek ve yuva kurmak istiyoruz. Lütfen sesimize kulak verin.
Covid on dokuz musibetine karşı güvenli düğün mümkün.
Bizlerin kurduğu aile yuvaları gibi çocuklarımızın da mutlu, huzurlu, sağlıklı ve içlerinde bir burukluk olmadan kursunlar istiyoruz.
Aylardır işsiziz.
Güvenli düğün projesiyle eşimize kavuşmak ve hayatımızı sürdürmek istiyoruz.
Sektörümüz zaten en çok sıkıntı yaşayan, pandemiden dolayı etkilenen sektör oldu diyebilirim. Çünkü e, düğünlerin yasaklanması demek bizim sektörümüzün tamamen kesilmesi, iptal olması demekti. E, ertelenen düğünlerle birlikte iptal olan düğünlerimiz de oldu. Sadece bizler değil, gelinlerimiz, damatlarımız da bizimle birlikte mağdur oldular. Bu yüzden dolayı e, devletimizden bizleri de düşünerek bir yol izlemelerini, bu sektörün de bir şekilde önünün açılmasını talep ediyoruz. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Biz müzik yaparak evimizi geçindiriyoruz. Güvenli düğün için hazırız.
Ortak çalıştığımız sektördeki arkadaşlarımızla birlikte bir video klip hazırladık. Ee, sesimizi duyurmak adına biz bunu yaptık. Umarım da sesimizi duyurmak için bu video klip yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çok güzel bir klip oldu. Çok güzel kendimizi ifade ettiğimizi düşünüyorum. Umarım e, gerekli mecralara da sesimizi bu şekilde duyurmuş olacağız.
Aile bütçesine katkıda bulunmaya çalışan insanlarız.
Artık yüzümüz gülsün istiyoruz. Lütfen sesimizi duyun.
Düğünlerimiz herhangi bir eğlence değil.
Kültürümüzün en önemli parçalarından biridir.
Bu kültürün tek bir parçasını bile kaybetmeyi istemeyiz.
Sektörümüz bu pandemiden en çok etkilenen sektör olması vesilesiyle bu videoyu çekme ihtiyacı duyduk. Sektörümüzdeki çalışma kollarımız olan fotoğrafçılar olsun, gelinlikçiler olsun, berberler olsun, organizatörlerimiz olsun, bütün arkadaşlarımızdan destek olarak bu videoyu hazırladık. Güvenli düğün projesini valiliklerimize, bakanlıklarımıza, İl Hıfzı Kurullarına, Sağlık Bakanlıklarına yönlendirmiş bulunmaktayız. Olumlu cevaplar bekliyoruz. Güvenli turizm sertifikasıyla birlikte nasıl ki turizm yapılabiliyorsa aynı şekilde aynı hassasiyetle güvenli düğünlerinde yapılabileceğini düşünüyoruz.
Sayın Bakanım, geniş bir sektörüz ve biz hazırız.
Devletimizi seviyoruz.
Çalışmak, kazanmak
ve devletimize vergimizi rahatça ödemek istiyoruz.
Şu anda bir saatlik yapıya açığız, nikah yapabiliyoruz. Ancak bizim istediğimiz, daha doğrusu çiftlerimizin istediği biraz eğlenebilmek ya da ikram alabilmek, sürenin de biraz uzatılması. Bunun karşılığını gördüğümüz zaman çok rahatlayacağımızı düşünüyorum sektörel bazda.